Merhaba arkadaşlar, ben Türkçe Öğretmeni Gökhan Artantaş. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Konumuz bugün sıfat. Yani diğer adıyla ön ad. Hazırsanız videomuza geçelim arkadaşlar. Sıfatlar arkadaşlar bir adın nitelik, nicelik, yer, sıra ve benzeri bakımdan niteleyen, belirten kelimelerdir. Sıfatlar günlük hayatta en fazla kullandığımız kelimedir arkadaşlar. Çünkü bir şeyi nitelerken veya anlatırken hep sıfatlardan yararlanırız. Veya bir insanı anlatırken arkadaşlar hep sıfatlardan yararlanırız. Sıfatlar niteleme sıfatı ve belirtme sıfatı diye ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Niteleme sıfatı nasıl cevap veriyor ki günlük hayatta çok kullanırız bunu. Nasıl insan? Dürüst insan, çalışkan insan, başarılı insan. Belirtme sıfatları ise dörde ayrılıyor arkadaşlar. İşaret, belgisiz, soru ve sayı diye. İşaret sıfatı hangi sorusuna cevap verir ve işaret sözcüklerinden oluşur. Nelerdir bunlar? Bu, şu, o, öteki ve diğeri arkadaşlar. Şimdi size soruda parçayı veriyor genelde. Parçada diyor ki hangisinde yoktur diyor. İşaret sıfatı vardır diyor. Hemen gözünüz işaret bildiren sözcükleri arasın. Yani bu, şu, o, öteki gibi sözcükleri. İkincisi belgisiz sıfat arkadaşlar. Yani belirsizlik anlamı katıyor. Yine hangi sorusuna cevap veriyor ve belirsizlik bildiren sözcüklerden oluşuyor. Bazı öğrenciler, kimi öğrenciler, birkaç öğrenci, birçok öğrenci gibi. Soru sıfatı arkadaşlar soru sözcüklerinden oluşuyor. İlla soru cümlesi olacak diye bir kuralımız yok. Soru sözcükleri soru sıfatını oluşturuyor arkadaşlar. Sayı sıfatı ise kaç, kaçıncı, kaçar, ne kadar gibi sorulara cevap veriyor ve alt başlıklara ayrılıyor. Asıl sayı sıfatı, sıra sayı sıfatı, üleştirme sayı sıfatı ve kesir sayı sıfatı gibi alt başlıklara ayrılıyor. Ama ÖSYM bunun üzerinde sıklıkla durmuyor arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar özellikle soru sıfatı ile ilgili birkaç bir şey koydum buraya. Bunu öğrenmenizi istiyorum. Çünkü soru sıfatı, soru zamiri ve soru zarfı öğrencilerin zorlandığı alt başlıktır. Soru sıfatında şuna dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Hangi sözcüğü, yani hangi kelimesi ek almazsa sıfattır, ek alırsa zamirdir. Herhangi bir cümlede hangi sözcüğünü gördünüz? Ek aldıysa zamirdir, yani ismi yerini tutan bir sözcüktür. Ek almadıysa arkadaşlar sıfattır. Buna lütfen dikkat edin. Bunun dışında herhangi bir cümlede ne soru bildiren sözcüğünü gördünüz. Hemen yerine hangiyi yazın. Baktınız ki hangi sözcüğü oraya uygun. O zaman demek ki bu sözcük sıfattır. Yani şöyle bir örnek verebiliriz. Ne tür kitapları seversin? Bakın yerine hangi sözcüğünü koyduğunda uygun oluyor. Demek ki buradaki ne sözcüğü soru sıfatıdır. Ne sözcüğü neyi, neler, neye anlamındaysa zamirdir. Ne sözcüğü ne diye, neden, niçin anlamındaysa zarftır. Geçelim bir diğer notumuza. Bir cümle soru cümlesi olmasa bile o cümlede soru sıfatı, soru zarfı veya soru zamiri olabilir. Örnek verelim. Soruyu çözerken Hangi yolu kullandığını bize göstermedi. Bakın bu cümle bir soru cümlesi değil ama soru bildiren bir sözcük var ve soru bildiren sözcük hangi sözcüğü? Hangi sözcüğü ek almazsa sıfat demiştik. Demek ki bu cümlede arkadaşlar bir soru sıfatı vardır. Lütfen bu nota dikkat edin arkadaşlar. Bunun dışında neye dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar? Belgisiz sıfatlarda bir sözcüğü tuzaktır. Bir sözcüğü sayı sıfatı da olabilir, belgisiz sıfat da olabilir. Lütfen ona dikkat edin. İçeri bir kedi girdi dersem sayı sıfatıdır. Fakat bir kedi avına yaklaşırken şunu yapmalıdır dediğimde belgisiz sıfattır arkadaşlar. Konuyla ilgili bir sorumuz var arkadaşlar. Şimdi sorumuzu çözelim beraber. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? A. İşaret sıfatı, B. Belgisiz sıfat, C. Sayı sıfatı, D. Niteleme sıfatı, E. Soru sıfatı. Öncelikle A'dan başlayalım arkadaşlar. A'da diyor ki işaret sıfatı. Hemen ne yapıyoruz? Parçada işaret bildiren sözcükleri arıyoruz. İşaret bildiren sözcük nerede? O sözcüğü işaret bildiriyor. Bu sözcüğü işaret bildiriyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. O yan bu yan derken hangi yan diye sorduğumda her iki sözcük de bana cevap veriyor. Demek ki bunlar ismin önüne gelerek ismi işaret yoluyla gösteriyor arkadaşlar. Bunlar işaret sıfatıdır. Belgisiz sıfat. Hemen gözüm belirsizlik içeren sözcükleri arıyor. Bakın bir sözcüğü sayıda olabilir, belgisiz de olabilir. Bir kedi avına saldırmaya hazırlanırken başını ritmik biçimde bir o yana bir bu yana sallar diyor. Burada herhangi bir kediden bahsediyor. Sayı ifade etmiyor. Yani belgisiz sıfattır. Aynı zamanda birçok sözcüğü var. Birçok sözcüğü de hayvan sözcüğünü belirsizlik yoluyla gösterdiği için o da belgisiz sıfattır. Sayı sıfatı. Gözüm hemen sayı bildiren sözcükleri arıyor arkadaşlar. İki sözcüğü var. İki yan. Kaç yan? İki yan. Sayı sıfatı arkadaşlar. Niteleme sıfatı nasıl cevap veriyordu hatırlarsanız? Hayvan, nasıl hayvan? Yırtıcı hayvan. Hayvan kelimesine sorulan nasıl sorusuna cevap veriyor ve niteleme sıfatını oluşturuyor arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği. Parçada soru sıfatı yok arkadaşlar. Soru bildiren sözcük var. Soru bildiren sözcük var ama bunlar soru sıfatı değil arkadaşlar. Midir sözcüğündeki mi soru edatıdır. Ne kadar sözcüğü de fiile soru sorduğu için arkadaşlar soru zarfıdır. Cevabımız E seçeneği. Konuyla ilgili videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Önce konuyla ilgili püf noktaları size anlatmaya çalıştım. Sonra konuyla ilgili klasik bir soru tarzımızı çözdük arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere.